NECMETTİN ERBAKAN, İslamcı, Şeriatçı Kızı Zeynep Erbakan, babası ölünce kalan mirasları bölüşmek için kardeşi Fatih Erbakan'a başvurur... Fatih Erbakan ablasına, "Şer'i İslam hukukuna göre ben iki pay alırken sen bir pay alacaksın" der... Aynı bu uygulamayı benim öz dayım da kendi kızlarına uyguladı diye biliyorum, yanılabilirim de. Allah bile ayrımcılık, bölücülük, ırkçılık mı yapıyor? Yani yarattığı kadını aşağılıyor mu? Bunu sormanızı, düşünmenizi istiyorum. Bunu duyan Zeynep Erbakan birden laik oluverdi ve o beğenmediği Atatürk'ün ona sağladığı imkanlardan yararlanmak için Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemelerine dava açar ve mirastan eşit pay ister ve alır... Daha sonra kocasından şiddet gördüğünü iddia ederek Laik Cumhuriyet'in mahkemelerine tekrar başvurur... Oysa şeriat kadını dövmek mübahtır der, onların şeriatı. Yani kafirlerin şeriatı öyle diyormuş, onların dini, İran dini. İran'ın arkasında da Siyonizm vardır, İngiliz dini aslında. Zeynep Erbakan sonra da A B D'ye yerleşir. Buradan çıkan sonuç şudur: Tüm İslamcı din taciri yobazlar sahtekardır. Yaşadığı dini kabul ve işine geldiği gibi çıkarma gelmediğinde hiç utanmadan kabul ettiği şeriat reddedip Ulu Önder Atatürk'ün getirdiği laik insanı kanunlarına sığınarak, sığınacak kadar inandıklarını reddedecek kadar Allah ahlaksızdırlar. Fransa'da genel seçim olduğu zaman bir otobüs dolusu yerli ve milli kadınlar seçim oylarını kullanmak için nereye gidiyorlarsa o tarafa doğru gidiyorlar. Otobüste bir tane geri kafalı yobaz, Fransa'da yaşayan yerli ve milli bir kadın, goya Müslüman, aynen şöyle yapıyor seçim konuşmasının arasında. Yani kendince dua uydurmuş, dua ediyor. Diğer yobazlar da bu duaya dua zannedip amin diyorlar. Allah diye Müslümanları diyor, kafirlerin şerrinden korusun diyor. Kendisi Fransa'da yaşıyor, oranın ekmeğini yiyor. Yobazlığa, geri kafalılığa bakar mısınız? Geri kafalılığa bakar mısınız? Bu yobazlar İngiliz şeriatını, İngiliz İslamiyetini yaşıyorlar. Geri kafalı bunlar.